Herkese selamlar. Videoma hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım? İyi misiniz? Bizler iyiyiz çok şükür. Azıcık azıcık işlerimizi yapmaya başlamıştık. Ama vaktim yetmedi. Saatlerimiz 12.30 oldu. Hemen antreyi, çocukların odasını, mutfağı süpürge tuttum. Bulaşıkları toparladım. Yatakları kapattım ve işte bu saat oldu. Şimdi hastaneye gideceğim. Saat 2 çeyrek geç orada olmam lazımmış. Kahvemi içeceğim. Çıkarım yola. Konuşmaya gideceğim. O yüzden önemli bir şey değil.
Ne olacak, ne olmayacak falan diye bu hastaneye de daha önce kendim değil de, kendim için değil de niçin gitmiştim? Kardeşimin oğlu bir ara ameliyat olduğunda orada yatmıştı. O zaman gitmiştim. Yoksa kullandığım bir hastane değil. Zaten bana da ters bir yer orası. Neyse, kahveleri soğutmayayım. İçelim ve çıkalım. Ve ben geldim. Allah'ım, her tarafta inşaat var. O yüzden de böyle yolları değiştirmişler. Bakın burası da sıkıştı. Oradaki inşaatlar yüzünden. O kadar saçma sapan olmuş ki şurada çok büyük bir inşaat var şu. Orada da Yaşar Üniversitesi var. Burası onkoloji. Geldim, gireyim bakalım hemen. Hastaneden geleli bir yaklaşık 40 dakika falan oluyor. Ne yaptım? Söyleyeyim size. Şimdi buraya 2,5 su bardağı su koydum. Bir paket ne onun adı? Maya. <laughs> Kuru maya koydum. Bir tatlı kaşığı da tuz koydum. Güzel böyle kıymalı mayalı bir pişi yapacağım. Ama önce ne yapmamız lazım? Mayalamamız gerekiyor. Yavaş yavaş da unu ilave ederek artık yumuşak bir hamur yapacağım. Sonra da onu bırakacağım mayalanmaya.
Ay nihayet pişilerim pişti. Pişilerim pişti. Ne güzel oldu öyle. Şimdi ayran yapacağım yanına. Yalnız ocak, tezgah, un, yağ hepsi berbat durumda. Artık yemeği yerim. Ondan sonra şöyle mutfağı, tezgahı, ocağı her tarafı bir elden geçirmem lazım. Çok perişan oldular. Pişilerim de bakın pufidik pufidik çok güzel kabardılar böyle. İncecik de yumuşacık. Şimdi ne yapılır? Afiyetle yenilir tabii ki. Biraz önce kabus gibi bir mutfağım vardı. <laughs> İnanamazsınız. Un, yağ, her taraf ocağı sildim. Çayımı koydum. Tezgahı köpükledim. Vallahi 40 dakikadır falan uğraşıyorum herhalde. Neyse biraz normale soktum onu. Orada bir telefonum şarjda da. Onu görmeyin. Şöyle nihayet oldu. Çayımı da koydum ocağa. Hatta daha ocak ıslak bile şeyleri. Hemen kuruladım. Demirlerini koydum yerine. Şimdi çayımızın demlenmesini bekleyelim artık. Şuraya oturdum. O kadar yorulmuşum ki 2 gündür hastanelere gidip geliyorum ya. Vallahi hastane yoruyor insanı. Burada da çiçeğimi gördüm. Yaklaşık 2 senedir aynı şekilde hiç büyümedi o çiçek. Kardeşiminki ağaç gibi, benimkisi küçücük. Her yeri de koydum yani böyle yerini beğenmedi falan diye ama ben mi bakamadım ne var bilmiyorum. Çayım demlenmiştir. Vallahi kalkıp <laughs> almaya onu bile gücüm yok yani. Oturduğum yerde öylece kaldım.
Şu özellikle sağ ayağımın topuğu acayip derecede batıyor şu anda. Halbuki yere de basmıyorum. Ayağımı topladım, şöyle yan duruyor ama boşlukta gene de batıyor. Ay ne bileyim ya. Daha bir ay falan var dedi. Yani bir ayda sana sıra anca falan gelir dediler ama bilmiyorum, bekliyorum bakalım. Kalk Emine kalk dedim. Çamaşırları toparla. Gittim onları topladım. Sonra katladım. Ama yerleştirmedim. Öylece duruyor sepetin içinde. Çoğu ütülenecek. Çayımı da <laughs> alacağım, yerime kurulacağım. Şu kremlerimi de süreyim ayaklarıma. O ayaklarımı birazcık daha dinlendireyim. Müsaadenizle de videomu sonlandırayım. Bugünlük benden bu kadar. Videoma ve bana destek vermek isterseniz like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.